Ezgi, sen mi geldin canım?
Günaydın Abiye abla.
Günaydın. Sabah sabah hayrola?
Ben iyiyim de sen nasılsın?
Ezgi'cim moral olarak gerçekten çok aşağılara çekilmiş durumdayım şu an.
Ben de Yarcan'ın işte ilk günü ya, ona poğaça yapıp getireyim dedim. Hani böyle kahvaltıda yiyiversin diye.
Erman görüyor musun ne kadar düşünceli kız.
Ya aynı sen, hakikaten aynı sen. Bunu alayım da kopmasın tabaktan. Hatta şunu da kulak arkası yapayım, Allah razı olsun.
Erman, hatırlıyor musun? Biz nişanlıyken ben de babamdan gizli sana poğaçalar, kekler yapıp çalıştığım postaneye getiriyordum. Erman hatırlıyor musun? Ben de bir zamanlar gençtim, güzeldim, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Ben oradan aldandım da düştüm bu tuzağa zaten. Evlendiğimiz anda kesildi kekle börek arkadaş.
Ben de evlenirken bir İstanbul beyefendisiyle evlendiğimi sanmıştım. Dolmuş kapıları açmalar, onlar bunlar hebire bir şeyleri yapmalar. Ama evlendikten sonra Erman abinin üzerini bir kazıdım, altından bir ayı çıktı.
Ne biçim konuşuyorsun aymayı diye ya? Ne biçim konuşuyorsun aymayı? Kızın yanında ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Benim duygusal çalkantımı görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi şu halimi? Benim bu halim tamamen sinirsel biliyor musun? Bak bir öyle bir böyle bir öyle bir böyle. Ezgi yabancı mı? Ezgi bizim aileden.
Ha, değil mi? Yarcan da artık iş bulduğuna göre biz bu yaz evlenir miyiz Erman abi ya?
İnşallah kızım. Hepimizin temennisi o inşallah. Siz evlenin de bodrum katta sıçanından kurtulmuş olur. Isırgan otlu mu dereotlu mu? Güzel olmuş güzel.
Erman bir dakika durur musun? Erman. Erman lütfen kardeşim hakkında doğru konuşur musun? Yarcan bu evin yarı hissedarı. Ayrıca ben Yarcan'la konuştum. Evlendikten sonra durumunu düzeltene kadar bizimle bu evde kalmaya devam edecekler.
Ne diyorsun kız sen? Ne diyorsun kız sen? Yeter artık. Basta basta bak ha. Aynı çatı altında iki tane aile olur mu? Kabile miyiz biz? Kabile miyiz biz?
Ha, kabileyiz biz. Benim bir tane mükemmel bir kardeşim var. Evlendi diye onu sokağa atacak değilim. Terbiyesiz. Bir daha bana sesini yükseltme.
Konuşma lan kızım. Ne diyorsun lan sen?
Saat 8 olmuş. Niye uyanmadı hala bu çocuk? Görüyorsun değil mi? Yarcan! Yarcan!
Bunlar kimin? Kimin bunlar? Kimin? Ablam! Kızım kalk kalk kalk.
Ne oluyor aşkım ya?
Ne oluyor aşkım ya? Ne oluyor? Kızım bir birlikteliğimizin daha sonuna geldik. Çabuk üstünü giyin. Ablam burada olduğunu öğrenirse bitirir beni. Hadi giyin onun üstüne geçir. Yine şunu.
Yarcan!
Geliyorum. Birazdan. Kızım giysene çabucak.
Yarcan! Yarcan!
Ay niye uyanmıyor bu hala?
Ya kızım ne uğraşıyorsun onunla? Yarın kovacaklar onu. Ne uğraşıyorsun ya?
Ya öyle söyleme Erman abi ya. Babam diyor ki eğer Yarcan bir iş bulmazsa bu düğün işi yatar diyor.
Baban diyor. Dedim bunu baban.
He?
Güzel şeyler yani orada tabii büyükler daha iyi bilir her şeyi. Bunu dedim baban hakikaten.
He?
Dedi mi?
He?
Bak kızım, eğer inancın varsa Yüce Allah sana bir işaret gönderdi. Onu alacaksın. Almazsan salaksın. Alacaksın. Geldi mi işaret? Geldi geldi, sen öyle bilme yani. Geldi. Rabbim bana acımadı, sana acıdı. Demek ki Allah'ın sevgili kuluymuşsun sen. Bak çok büyük bir felaketin içerisindesin. Sakın arkana bile bakmadan soldan soldan çok çabuk bu evden uzak. Kaç, gençliğini açı. Çabuk çabuk çabuk. Şunu da alayım kalmasın. Sırf ekmeğini yediğim için yapıyorum. Hadi eyvallah.
Hayırlı işler. Şu an bambaşka birine de hayırlı işler diyor olabilir.
Türk malı, Türk malı.
Moral olarak çok aşağılardayım Erman. Ne kadar güzel başladım ya güne. Kahvaltı yok, bir şey yok. Hiçbir şey hazırlamadım. Şu televizyon haline bak. Ya bu ne kadar güzel bir televizyondu. Görüntü vardı Erman. Ama o görüntünün üstüne başka kanalın sesi düşüyordu. Ay, neden böyle oluyor? Erman.
Ne?
Erman gerçekten biz ne zaman geçeceğiz plazmaya?
Geçeceğiz abim. Az kaldı, az kaldı. Allah'ın izniyle ben bir cinnet getireyim. Ondan sonra hepinizi geçireceğim plazmaya. Sonra ben geçeceğim karşısına. Böyle duracağım. Diyeceğim ki bu kötü bir görüntü ya. Nerede bunun high definition'ı? Nerede bunun led vereni?
Erman, çok konuşma da tut şunu.
Ne Erman? Çok konuşmada tut şunu. Yine başladı arkadaş sabah sabah. Karnım aç ya.
Erman ne kadar yeteneksizsin. Bırak artık bir şu anteni ayarlayamadın ya.
Ya başlayacağım antenine ayarına arkadaş. Kalk Allah'ını seversen ya. Kalk Allah'ını seversen diyorum ya. İki yumurta kır gideceğim ben ya hadi.
İyi yumurtaları yumurtla ver bana. Ben de kırıp pişireyim.
Ne?
Ne? Yumurta yok ki.
Almadın mı yumurta? Nasıl yok ki ya?
Akşam eve gelirken markete uğrayıp alaydın Erman. Her işi ben mi yapacağım bu evde?
Evet. Her işi sen mi yapacaksın bu evde? Doğru söylüyorsun. Akşama kadar televizyonun karşısına geçip angut gibi mesai harcamak zor sanat. Haklısın. Doğru bak buraya kadar tamam.
Bense itler gibi çalışıyorum. Sabahtan akşama kadar sırf bizim sokağa benziyor diye başka bir sokaklara usulca sokulup posta kutusuna mektup bırakıyorum. Ağzımı açmıyorum değil mi? Şikayetçi değilim. Kurban olayım bari şu evin alışverişini sen yap ya. Vallahi Allah taş eder bak. Ah etmiş bir de bize eder.
Para ver yapayım Erman.
Ne parası? Ben sana dün markete git diye 50 lira verdim. Ne yaptın sen parayı? Bak abiye bize aldırdın bu çift kapılı buzdolabı. Aldığımızdan beri ikinci katında siftah yok. Haybeye bir kata para verdik dedin. Ayıptır ya, biz de insanız da.
Erman, millet üç kapılıya geçti. Biz iki kapılıda kaldık. Millet Ay'a gidecek, biz o zaman da ancak plazmaya geçeceğiz.
Gitsin. Gitsin millet. Zaten o aya dolmuş da gitme işi çıksın, ilk ben gideceğim. İlk ben gideceğim. Abiye, dün sana verdiğim 50 lirayı ne yaptın ya?
Markete gittim ya.
İki tane yumurta niye almadın o zaman?
Niye mi almadım? Kapat gözünü. Tamam bir dakika, bir dakika. Bana bir dakika ver. Bir dakika verebilir misin bana? Dur. Bunu alınca öbürsükülere para kalmadı.
O ne kız? Hey! Rum tadım bararım tadım bararım. Tararım tadım bararım. Rum tadım bararım tadım bararım. Tararım tadım baratım tadım baratım.
Bu ne Erman?
Erzurum hançer dansı. O ne abiye?
Espresso makinesi.
Ne makinesi?
Espresso da olabilir. Tam olarak bilmiyorum şu an. Kutunun üzerinde yazıyordu doğrusu, ona bakmam lazım.
Peki abi hanım, biz neremize takacağız bu zippetto makinesini?
Kahve yapıp içeceğiz Erman.
Kahve yapacağız. Bu ne işe yarıyor?
Ya yok Erman, cezveyle sadece normal kahve yapabiliyorsun. Espresso yapamıyorsun. Yani bunun böyle daha bir buruk, daha bir kekremsi bir tadı olduğu için. Yani içince insanın içinde böyle tropikal bir ormanlarda sanki atla geziniyormuşsuncasına bir his uyanıyormuş.
O derece yani.
Evet, kutunun... Ben de bilmiyorum, içmedim ama kutusunun üzerinde böyle üzerinde beyaz bir elbiseyle ormanda gezinen, atla gezinen bir kadın resmi vardı, oradan anladım.
Sen şimdi gittin, benim sana eve erzak al diye verdiğim parayla kahve makinesi mi aldın?
Evet. Çok büyük indirim kampanyası vardı Erman. 100 liralık makineyi 50 liraya indirgemişler. Nereden baksan %30 indirim yani.
Tabii ya, sen de bu fırsatı kaçırmayayım diye koşa koşa gittin, kampanyadan yararlanıp aldın geldin değil mi abiye?
Evet Erman, Erman. Tek bir alışverişle ev bütçesini 50 lira kâra geçirdim.
Ne güzel.
Dur ben hemen bunu fişe takayım. Heh. Hemen şimdi sana bir tane espresso yapacağım. Kolu döndürdüm, espresso oluyor Erman.
Abiye, ben kahve istemiyorum. Yumurta istiyorum. Yumurta!
Hala inat ediyorsun değil mi Erman? Şuna kahve demekte hala inat ediyorsun. Kahve değil bu, espresso. Erman, çok rica ediyorum senden. Yalvarıyorum sana. Lütfen biraz modernleş, çağdaşlaş. Çok affedersin, öküz geldin, öküz gideceksin.
Bak ya.
Erman, Erman hemen her yeniliğe kafadan itiraz ediyorsun. Ya lütfen çıkar at şu beygir gözlüklerini. Biraz yeniliklere açık ol, metroseksüel ol.
Seksüel olayım ben. <laughs> Güldürme Allah'ını sen. <laughs> Seksüel olacağım he. Akşam oldu mu çok başım ağrıyor Erman. Başka bir zaman diye benim sanki. <laughs> Benimle kafa bulma. Benimle kafa bulma abiye. Benimle kafa bulma. Her şeyi bırak. Kafadan bir gün izin ver bana bir gece. Bak ben sana nasıl seksüel oluyorum o zaman görürsün. Duvarı kırarım duvarı. Adım Erman. Soyadım Kuzu.
Erman, boşa yer kaplıyorsun biliyor musun bu dünyada?
Allah'ım kurban olduğum ya Rabbi. Yaratıyorsun, niye takip etmiyorsun ya? O evlilik, o nikah gününe tam imzayı atarken niye bir yıldırım, bir işaret vereydin de bu iş olmayaydı kurban olduğum ya Rabbi ya. Lütfen ya, lütfen. Arkadaş postacının kutusuna bak ya. Fatura cehenneme.
Evet.
Kolay gelsin hayatım, iyi çalışmalar.
Kusura bakma bir tanem. Önemli bir toplantım olmasa kalıp sana yardım ederdim ama...
Olur mu canım öyle şey? Sen işine bak. Ben nasıl olsa iş yerinde 2 gün izin aldım. Sen gelene kadar toplarım evi. Sen bana ne yemek istediğini söyle, akşama onu yapayım.
Bilmem, sürpriz yap bana, tamam mı?
Tamam. O zaman ben 2-3 çeşit yemek yaparım. Sen hangisini istiyorsan ondan yersin.
Harika olur.
Görüşürüz bir tanem.
Hoşça kal.
Ah, bak postacı amca geliyor. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona...
Sevimli misin sen?
Yok. Yani yok. Biz buraya yeni taşındık da o yüzden biraz.
Bana ne lan? Bana mı taşındın? Bana mı taşındın? Bak nimet var ağzımda, nimeti kaçırttırıyorsun ha. Nimet kaçırttırıyorsun ağzımdan.
Helal. Helal, helal.
Yok. Kusura bakma. Kusura bakma kardeş. Allah razı olsun. İçeride de soruyorum. Diyorum ki ısırgan otu mu, dereotu mu? Isırgan otu yiyemiyorum ya. Yiyemiyorum. La bak bak, kusura kalma. Kusura kalma.
Rica ederim, rica ederim.
Gel. Günaydın yurdumun müstesna devlet memurları. Biliyorum 10 dakika geç kaldım. Yalnız şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bakın çok önemli. Erman Kuzu'nun bu yüreği abu iş yerinde kup kup atıyor. Evinde mutlu değil arkadaş. Hakikaten mutlu değil ya. Şunu da söylemek, ifade etmek istiyorum. Evlilik zor zanaat arkadaşlar. Sizler gençlersiniz, sakın böyle bir şey aldanmayın diyerek mesajımı da vermiş oldum. Hepinize kolay gelsin.
Ya nerede kaldın Erman abi? Şef sabahtan beri seni soruyor.
Hadi ya, sabah sabah rüyasında mı görmüş?
Hı?
İstersen ona sor.
Ama mesaiye geç kaldın yani.
Oğlum, 10 dakika geç kaldım diyorum. Bak mesele yapmayın şunu, adamın canını sıkmayın. Ne yani, millet sabah sabah kapılarda pencerelerde mektup mu bekliyor?
Sündüzcüğüm, bir zamanlar sana söylediğim fakir ama gururlu bir çay vardı, hatırlar mısın? Nerede o kardeşim?
Hayat yolunda kırıldı. Allah'ım. Patlama. Ay bu da İngiliz kontu ya. Çay içmeden iş yapamıyor.
Sündüz ya, ıhlamur da var mı?
Gitti ya.
Evet var. Ama bak beni böyle sık boğaz etmeyin ikide bir yani. Bak en sonunda tüküreceğim çaylarınızın içine, o olacak ha.
Sıkıyorsa tükür koçum.
Zehra. Bana böyle ikide bir koçum diye hakaret etme. Vallahi saçını başını yolacağım artık ha.
Doğru diyor. Yani gerçekten burada hakiki koçlara ayıp oluyor. Değil mi lan? Baraj kurum.
Ne barajı ya? Ne?
Baraj kurum lan gelsene.
Gel buraya gel, hem erkeklerin hem çaycıların yüz karası.
Ha şey, futbol barajı, tamam.
Günaydın yurdumun müstesna devlet memurları. Biliyorum 10 dakika geç kaldım. Yalnız şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bakın çok önemli. Erman Kuzu'nun bu yüreği abu iş yerinde kup kup atıyor. Evinde mutlu değil arkadaş. Hakikaten mutlu değil ya. Şunu da söylemek, ifade etmek istiyorum. Evlilik zor zanaat arkadaşlar. Sizler gençlersiniz, sakın böyle bir şey aldanmayın diyerek mesajımı da vermiş oldum. Hepinize kolay gelsin.
Ya nerede kaldın Erman abi? Şef sabahtan beri seni soruyor.
Hadi ya, sabah sabah rüyasında mı görmüş?
Hı?
İstersen ona sor.
Ama mesaiye geç kaldın yani.
Oğlum, 10 dakika geç kaldım diyorum. Bak mesele yapmayın şunu, adamın canını sıkmayın. Ne yani, millet sabah sabah kapılarda pencerelerde mektup mu bekliyor?
Sündüzcüğüm, bir zamanlar sana söylediğim fakir ama gururlu bir çay vardı, hatırlar mısın? Nerede o kardeşim?
Hayat yolunda kırıldı. Allah'ım. Patlama. Ay bu da İngiliz kontu ya. Çay içmeden iş yapamıyor.
Sündüz ya, ıhlamur da var mı?
Gitti ya.
Evet var. Ama bak beni böyle sık boğaz etmeyin ikide bir yani. Bak en sonunda tüküreceğim çaylarınızın içine, o olacak ha.
Sıkıyorsa tükür koçum.
Zehra. Bana böyle ikide bir koçum diye hakaret etme. Vallahi saçını başını yolacağım artık ha.
Doğru diyor. Yani gerçekten burada hakiki koçlara ayıp oluyor. Değil mi lan? Baraj kuru.
Ne barajı ya? Ne?
Baraj kuru lan geldi.
Gel buraya gel, hem erkeklerin hem çaycıların yüz karası.
Ha şey, futbol barajı, tamam.
Ne yapıyorsun be? Geçene. Dağılın. Otur yerine. Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Sonunda Erman Kuzu Beyefendi dairemizi şereflendirmiş.
Estağfurullah efendim, o şeref bana ait. Lütfen, lütfen. Bisikletin tekeri inikti de onun havasını basıyordum. Biraz da gres yağı lazım çünkü eskisi gibi bir şey yapmıyor. Hızlı değil ondan. Bakım lazım.
Erman Kuzu.
Buyurun.
Saat 8:45. 15 dakika geç kaldın. Neredesin be adam?
Lütfen. Saat 8:42. Tamam biliyorum geç kaldım fakat suç benim değil. Suç o hain belediye otobüsünün. Tam zamanında oraya gittim fakat kendi gelmedi.
Erman Kuzu. Eğer belediye otobüsü geç geliyorsa sen daha erkenden durakta olacaksın. Bir önceki otobüse bineceksin. Daireye zamanında geleceksin. Anladın mı?
Ben de onu düşünüyordum Müştak Bey. Bir önceki otobüs gece saat 1'de. Ama siz derseniz ki Ermancığım sen gideceksin.
Saat işte gecenin birinde orada bekleyeceksin ki sabaha karşı gel burada 6'ya kadar kapının önünde dur. Ben ona da razıyım. Çünkü ben çalışkan bir insanım. Çalışmayı da seviyorum ayrıyeten. Ya şerefli bir memurum diye düşünüyorum. Yani istiyorsanız.
Aferin. Aferin Erman. Öyle yapacaksın.
Sağ olun.
Zamanında daireye geleceksin. Arkadaşlar burası babanızın çiftliği değil. Burası devlet dairesi. Herkes işine zamanında gelecek. Bu kadar. Anladın mı kuzu?
Ay çok affedersiniz. Ben yine geç kaldım değil mi?
Aa, olur mu canım? Sen geç kalır mısın hiç? Sen işe normalde Londra saatiyle geldiğin için bugün bayağı erken bile geldin yani.
<clears throat> Neredesin sen Gülşişe? Hı? Hı?
Yok Müştak Bey. Şimdi benim hani cep telefonum var ya, onun ben alarmını tam saatinde kurmuştum. Sonra otobüse de tam zamanında bindim. Aslında yani geliyordum yani, yoldaydım.
Ben tahmin edeyim. Bu sefer de cep telefonunda oyuna daldın. İneceğin durağı kaçırdın.
İnanır mısınız o korkunç yılan? Ya gerçekten böyle bir şey olamaz. Beni her seferinde yiyor. Ben ikinci level'ı göremeyecek miyim ya Müştak Bey? Anlamıyorum.
Kaza Gülşişe Hanım. Siz bilerek yapmıyorsunuz ki.
Evet.
Kaza bu, kaza arkadaşlar.
Bir de Müştak Bey inanır mısınız? Ta bir durak böyle bir durak çok uzakta böyle indim ötede. İnanır mısınız o kadar uzak ki ayağımda topuklularla buraya kadar yürüdüm yürüdüm. Ayaklarım koptu.
Oturun lütfen siz Gülşişe Hanım, oturun siz ya.
Çok teşekkür ederim.
Çok yorulmuşsunuz. İşinize gösterdiğiniz önemi herkes gösterebilse keşke, değil mi? <laughs> Devletin memuru görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Örnek olsun hepinize. Örnek olsun. Sündüz.
Efendim?
Şeftali ice tea var mı?
Evet var.
Gülşiş Hanım'a en soğuğundan kap getir, benim hesaba yaz.
Oldu.
Teşekkür ederim.
Ne bakıyorsun be? Hadi çalışın işinize. Gülşiş Hanım bir şeye ihtiyacınız olursa ben hemen tam karşınızda görebildiğiniz alandayım. Bana şöyle şöyle yapmanız yeterli. Orada olacağım ben.
Teşekkür ederim.
Uzatın ayaklarınızı şey yapın siz.
Müştak Bey, tutkal bitti.
Ne tutkalı be?
Tutkal.
İşine dönme sen.
Bak ya bir tek tutkal sordum ya. Ne dedim ki ben ya? Bazen insanın canını acayip sıkıyor abi ya. Böyle torpil olur mu ya? Onunki ayaksa benimki de ayak. Şuraya bak ya bak. Aha. Bu ne? Bu ne? Varis oldu bak. Bütün damarlarım çıkmış. Görmüyor musun ya? Lütfen ya. Biz de çalışıyoruz.
Ya Zehra Hanım, 2012 yılında dünyanın sonu gelecek diyorlar, doğru mu?
Vallahi ben hiç bilmiyorum Erman abi.
Eğer doğruysa 2011'in aralığın 15'i 16'sı gibi ikramiye aldık da bir de hindi alayım ceza meza yatarsam. Aralığın 16'sının akşamı bunu var ya bak bunu alırım ince bağırsağından alırım böyle asarım böyle yaş kavağa. Bunun ciğerini alır davula gerdirir üstünde Erzurum başbarıyla dımbıra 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 oynarım ha. Yeter. Bu benim gibi bir işkenceci görmemiştir. Bunu diyorum akşamüstü böyle gireyim içeriye ağzını burnunu bir dökeyim kafasını kırayım. Yarım saat bir döveyim, sonra durayım bir daha döveyim, sonra durayım bir daha döveyim diyorum. Bıktım ben bundan ya. Sabah da ısırgan otlu bir poğaça yedim. Her yerim ısırgan otu oldu arkadaş. Tadım damağımda yok ya. Ömer Çürük diye isim mi olur ya? Allah Allah. Arkadaşlar ben dağıtıma çıkıyorum.
Kolay gelsin Erman abi.
Erman abi beni de bekle, beraber gidelim.
Gel gel.
Erman, içeride otururken aklıma geldi de.
Buyurun.
Sen o elindeki devletin özel aracını özel işlerinde falan kullanmıyorsun değil mi?
Özel derken yani ne gibi?
Yani devletin görev aracıyla gezmeye falan gitmiyorsun değil mi Erman?
Evet gidiyorum. Hafta sonları çoluğu çocuğu alıyorum. Hanımla beraber bisikletin arka tarafına atıyorum. Hepsini Sapanca'ya doğru yol alıyoruz. Yolda benim kıçım uzun yolda ayrılıyor. Bir lastikçiye gidiyoruz. Lastikçide apışarama yama yaptırttırıyorum. Ondan sonra yoluma devam ediyorum. Bu kadar. Yani başka bir şey için kullanmıyoruz.
Ben senin iyiliğin için söylüyorum Erman. Devletin araçlarını özel işlerinde kullanan devlet memurlarına verilen disiplin cezaları canını yakabilir Erman Kuzu. Hadi.
Bunlar da benim mi Rıdvan?
Evet evet.
Ver.
Bunlar da senin. Zehra bir de bu var. Bu da sana gelmiş.
Bana mı? Nasıl bana gelmiş yani?
Vallahi bilmiyorum. Bak üstünde ne yazıyor? Zehra Başaklı, değil mi?
Senden başka başaklı var mı bu alemde? Değil mi?
Kimin gönderdiği yazmıyor burada. Hem de bizim postaneden postalanmış bu.
Onu ben bilemem. Onu belki şeydir, gizli bir hayran olabilir. Öyle değil mi?
Ya. Bakma bakma. Ayıp olur ya. Bakma. Yalnızken bak.
Niye canım, bakayım işte şimdi.
Bak canım.
Bak bak.
Bak
Neye ayıp olacak?
Bak bak.
bak tabii tabii. Bak bak sana geldi doğru.
He.
Bak. Olmaz olmaz. Yırtalım yırtalım. Hı hı.
Yok.
Lütfen yırtalım yırtalım. Olmaz yırtalım.
Yırtma. Al.
Gerek yok gerek yok. Buyurun yırtalım. Oğlum sen de adapte yapacaksan bu iş. Hemen seni seviyorum aşkım bir tanem balım ne oluyor lan? Daha dakika bir oluyor.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.